Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün YouTube abone hilesi yapıyorum. Bu yapacağım şey hem telefonlar için hem de bilgisayarlar için. İkisi için de uygun. Şöyle ilk önce bir bilgisayar için olanı anlatayım. BlueStacks'i bilmeyen yoktur bence ama ben gene de bunu açıklama kısmına linkini koyacağım, bu indirme linkini. Geliyorsunuz buradan indirin diyorsunuz. Buradan zaten iniyor. Şöyle bir açalım. Hızlı bir kurulumu var zaten. Şöyle bir izin ver seçeneği çıkıyor. Burada şimdi kur diyoruz. Basalım. Hemen bir indirsin. Evet arkadaşlar, BlueStacks şu anda yüklendi. Şu anda son bir kurulumunu yapıyor. Bu da zaten bu kurulum da çok uzun süreceğini sanmıyorum. Şöyle hemen de bir kurulumu bitsin. Bitince şöyle bir büyütelim bir. Bitmek üzere. BlueStacks'i bilmeyenler için şöyle anlatayım arkadaşlar. Bilgisayardan sanki telefon yönetirmiş gibi, yani o şekilde bir uygulama. Şimdi ilk önce şöyle bir böyle bir ekran açılıyor. Şu anda yüklendi. Normal bildiğimiz gibi Play Store'a giriyoruz. Evet arkadaşlar, burada Google Play'e girmek için bir e-posta istiyor. Ben hemen bir e-postaya gireyim, tekrar döneyim. Şimdi bildiğimiz arkadaşlar burada bir Google Play'imiz açıldı. Daha sonra buraya Panel Hits yazıyoruz arkadaşlar. Bir enterleyelim şöyle. Burada arkadaşlar Panel Hits izleme, beğeni, abone. Yükle. Böyle bu bir yüklensin arkadaşlar. Daha sonra ben tekrardan video kaydını başlatayım. Evet arkadaşlar, uygulamamız yüklendi. Şimdi aç'a tıklayalım bir şuradan. Şimdi Panel Hits gördüğünüz gibi açılıyor. Şu introyu geç tıklayalım. Evet arkadaşlar, buna da diğer uygulamanın üzerinde izin ver diyoruz. Şuna tıklıyoruz. Daha sonra geri geliyoruz. Bir şuradan geri gelelim. Tıkladıktan sonra Google ile oturum aça basıyoruz. Buradan zaten bir tane hesabım var. Onu basalım. Bir açalım onu. Şunu bir dakika arkadaşlar. Şunu düzelteyim.
Şöyle bir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi uygulamamız açıldı. Şimdi uygulamamızı şöyle bir göstereyim. Şimdi uygulamaya girdiğimizde ilk önce bir 500 kalp veriyor bize. Şuradan bir de günlük bir salla kazanımız var. Şuradan bir şöyle bir salla kazanımızı da yapalım. 474 puanımızı da verdi. Yani direkt 974 puanla başladık. Daha sonra arkadaşlar geliyoruz buraya. Mesela şöyle anlatayım arkadaşlar. Bu kampanya bölümüne geliyoruz. Daha sonra bu artı işaretine tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra video adresi istiyor bize. Şöyle bir YouTube'umuza gelelim. Şöyle benim herhangi bir videomu şöyle bakalım, bir seçelim. Hangi? Şu videomun ben bağlantısını alayım, şöyle paylaş diyelim. Buradan kopyalayalım. Daha sonra uygulamamıza tekrar dönelim. Şuradan bir yapıştırayım şunu. Daha sonra ekle diyoruz. Şöyle bir izin verelim. Bir dakika, hesapta bir şey oldu. Tekrardan giriş yapsın. Şöyle bir kabul edelim. Daha sonra tekrardan artıya bastık. Videomuzun adresini buraya yapıştırdık. Gördüğünüz gibi diyor ki 10 izlenme diyor. Yani insanlar bunu 60 saniye izleyecek diyor. Ben sana 10 izlenme vereyim diyor. Sen bana 1200 kalp ver diyor. Bunu arttırabilirsiniz. Bunu 1000 izlenme yapalım. 1000 izlenme 60 saniye. 120.000 kalp ver bana diyor. Ben senin bu verdiğin videoyu 1000 izlenme yapayım diyor. Şimdi arkadaşlar bunda bir spam yok. Veya geri düşmesidir, odur budur. Hiçbir şey yok. İzlenme saati de güzel geliyor. O da geliyor. Daha sonra buradan abonelik. Diyor ki ben millete 60 saniye videonu izleteceğim. Bu verdiğim videoyu. 10 tane de sana abone vereceğim diyor. Bunu arttırabiliriz. 100 abone. Şöyle. Diyor ki 100 abone ben sana millete verdireceğim. 60 saniye izleteceğim o videonu. Ondan sonra oradan abone olacaklar. Sen bana 48.000 kalp verirsen diyor. Burada videonuzu beğendirtebilirsiniz. Diyor ki 10 beğeni diyor. Bu videoya 10 beğeni gelmesini istiyorsan. Millet 60 saniye bunu izliyor. 10 beğeni. Şimdi şöyle anlatayım arkadaşlar. Şimdi buradan bir tane herhangi bir video şuradan. İlk önce şuradan bir buradan bir ilk önce şöyle çıkmamız lazım. Şu ev işaretine bir tıklayalım. Daha sonra buradan YouTube'a gelmemiz lazım ama buradan bizim burada YouTube yüklü değil. Ben onu unuttum. Şuradan hemen bir YouTube'da yükleyelim bu uygulamamıza. Hızlı bir şekilde YouTube yüklensin. Ben tekrardan geleceğim.
Evet arkadaşlar, burada şöyle bir YouTube'umuzu indirdik. Şimdi aç diyelim. Arkadaşlar burada önemli olan şey şu. YouTube'daki yani giriş yaptığınız hesabınızla o Panel Hit'teki aynı hesabınız aynı Gmail üzerinde olmak zorunda. Mesela benim oradaki hesabım da aynıydı. Bakın burada göstereyim. Aynı hesap. Oradaki de aynı hesap. Buradaki de aynı hesap. O şekilde olmak zorunda. Bunu da bir belirteyim. Daha sonra şöyle bir gelelim. Geri tekrardan panel hitimize girelim. Daha yeni videoyu o yüzden göstermedi. YouTube çünkü yüklü değildi. Şöyle intro'ya geç diyelim. Tekrardan şöyle bir Google'de oturum aç diyelim direkt. Açıyor zaten. Bir dakika, burada bir aksilik oldu. Hemen şöyle bir daha bir girişimizi yapalım. Daha sonra buradan insanların videolarını izliyorsunuz. Bir açılsın. Mesela diyor ki 120 saniye. Siz de böyle daha yeni şurada bahsettiğim gibi insanlara mesela adam yapmış. Mesela şöyle geldik. Mesela geliyorsun, adam yapmış burada. Diyor ki işte mesela 120 saniye diyor. İşte 120 saniye izletince 2400 puan veriyor. Mesela diyor ki ben 100 izlenme istiyorum. 24.000 bana kalp ver diyor. Ben sana diyor 100 izlenme o videona vereyim diyor. Sonra geliyorsunuz buradan. Bunu arkadaşlar bunu oturuyorsunuz. Buradaki sıradaki videoyu otomatik oynat. Başlıyor buradan. Buradan açıyorsunuz. Diyor ki mesela sıradaki videoyu otomatik oynat. Siz buna tıklıyorsunuz. Bu sonsuza kadar <coughs> devam edip gidiyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu yani otomatik gidiyor. Bunu istediğiniz kadar. Mesela diyelim siz sabah bıraktınız. Şöyle bir hesap makinemizi bir açalım. Size şöyle bir hesap yapmak istiyorum çünkü. Şimdi siz sabah diyelim saat 10'da başlattınız. Geri akşam 8'de de kapatacaksınız. Diyelim ki. Ya da direkt ya da akşam 10'da kapatacaksınız. Sabah işte saat 10'da çıktınız dışarı. İşte akşam 10'da tekrar geldiniz. Şöyle ilk önce bir kaç şöyle bir çarpalım. Bize 1 saatte 3600 puan verecek. Bunu da 12 ile çarparsak bize günlük 43.200 puan. Bunun üstüne işte bu salla kazanlarımız olsun, odur budur olsun. Bize düz şöyle bir de bizim sadece videolarımız yok tabii ki. Mesela abone olduğunuzda size fazla, yani size fazla puan veriyor. Yani diyelim 60 saniye izliyorsunuz, size 240 puan veriyor. Şöyle göz çıkalım. Evet arkadaşlar, işte burada 60 saniye burada bir video izletiyor. Sonra aşağı geliyor. Abone ol tuşuna tıklıyorsunuz. Sonra geri geliyorsunuz. Geri geldiğinizde burada sistem otomatik kontrol ediyor. Burada abone olduysanız puanınızı veriyor, olmadıysanız vermiyor. Ama burada önemli olan YouTube hesabınızdaki Gmail ile buradaki hesabınızdaki Gmail aynı hesap olmak zorunda. Tek şey bu. Buradan beğenebiliyorsunuz. Geliyorsunuz buradan video şey yapıyor, izliyorsunuz. Sonra 60 saniye veya 120 saniye. Sonra abone olup duruyor ve bu kadar bitiyor. Şimdi diyelim bizim düz günlük işte abone olduk. İşte 60 saniye, çünkü buradan fazla puan veriyor. 60 saniyede 240 puan veriyor. Burası da fazla puan veriyor. Ama burada ne kadar izlersen o kadar veriyor. İşte 600 saniye izleyince 600 puan. Bizim düz diyelim ki 50.000 puanımız var. Şimdi biz bu 50.000 puanla hiçbir şey yapmadan sadece buradan otomatik izlettik. Bilgisayarımızı veya telefonumuzu açık bıraktık. Dışarıya çıktık, gezdik, dolaştık. Buradan artı işaretinden tıklayalım. Şöyle videomuzu da bir ekleyelim. Ekledik. Şimdi bizim 50.000 puanımız vardı değil mi? Gel buradan izlenme sayısı 1000. Bir dakika ama bu kadar yapamayız bir dakika. Bunu 400 yaparsak galiba. 400. Günlük 400. Oturduğunuz yerden günlük 400 izlenme alın. Günlük. Tabii bu izlenmeler insanlara bağlı. Bu insanlar, çünkü siz böyle insanların diyelim buradan videolarını izliyorsanız onlar da gelip sizin videolarınızı izleyecek böyle bu şekilde. O yüzden ne spam olacak ne vesaire bir şey olacak. Hiçbir şey olmayacak. Daha sonra bir de bunun bir abonelik hesabını yapalım. Şimdi buradan 100 abone. Günlük 100 abone. Şimdi günlük diyorum ama mesela diyelim bu 100 abone size 10 günde geldi. Bu insanlara bağlı. Bu insanlar çünkü tek tek geliyor, sizin hesabınıza abone olup gidiyor. Ne zaten çoğu da çıkmıyor. Çünkü sahte hesap açıyorlar. O hesaplarda spam pek olmuyor. O yüzden spam riski falan da yok. Siz videonuza abone olmak istiyorsunuz. Şöyle 120 saniye izletin hatta. 120 saniye. Bu video 100 like. Bir günde. Sadece açık bırakıyorsunuz, geziyorsunuz, tozuyorsunuz, akşam geliyorsunuz. Rahat. Öyle arkadaşlar. Bunu istediğiniz gibi yapın. Yapmamak size kalmış ama hiçbir tehlikesidir, spamıdır, hiçbir şey yok. Ben buna onay veririm. Bu izleyen, abone olan insanlar, beğenen insanlar %100 organiktir. Bunun da garantisini size veririm. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz bu ayrıntılı içeriğimi, böyle videoların devamını istiyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.